Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Uzaylılardan kaçış.
Arkadaşlar uzaylılardan kaçıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi oyunumuza geçelim. Sırada bir gündü. Yusuf'um orada arkadaşlarıyla muhabbet ediyordu. Ne diyor?
Ne?
Vay canına, bugün ne güzel bir gün. Evet. Ne diyor? Bir saniye bekle. Bunu duyuyor musun? Bir dakika, bir ses geliyor. Oo! Hayır diyor. Bir dakika. Aa! Işınladılar Yusuf'u. Bu ne? Hoppa! Küçük bir uzaylı. Dünyaya gelmiş, kafasına da şey, prisoner konforlu ol. Ayva yedik. Bizi hapishaneye attılar.
Baba, baba beni kurtar. Neredesin? Seni göremiyorum. Çok korkuyorum. Dünyaya dönmek istiyorum.
Kızım seni hemen buradan çıkartmamız lazım. Ne diyor? Aha, buradan çıkış varmış. Hemen buradan kaçalım. Allah'ım nereden geldi bu uzaylılar ya Rabbi? Allah'ım Yusuf buradan çıkmak istiyor mu kızım, yoksa uzaylılarla mı gitmek istiyorsun?
Buradan çıkmak istiyorum.
Anneni özleyeceksin, kardeşini özleyeceksin değil mi kızım?
Evet.
Ya hiç gelemezsen bir daha? Ya seni buradan kurtaramazsak? Buradan dönelim mi? Ee, bir dakika, yanlış bir şeyler gidiyor burada.
Hmm.
Buradan geçeceğiz mi? Oğlum az... Aha!
Bu çok saçma bir şey oldu. O çocuk da yıkıldı yere. Bir dakika oğlum, biz buradan gidiyoruz, tamam. O zaman bir dakika. Ha! Sağdan gidiyor. Aa bir dakika, sağdan gidiyormuş. Tamam buradan. Tamam yukarı tamam. Hayır buradan değil tabii. E şuradan. Hayır buradan da değil tabii ki. Şuradan. Bir dakika, işaret gösteriyor zaten. Buradan gidecekmişiz. Tamam aşağı ineceğiz.
Nereye geldik? Oba, uzaylıların formülünü bulduk. Oradan dökülüyor, kafamıza geldi.
Hayır, uzaylıların em, tuvaleti bu.
Ya neden bunu söylüyorsun? Aşağıda da bir şey var ha. Oba. Şurada ne var?
Uzaylıların tuvaletini Roblox'ta em, formüle çeviriyorlar ve bize içiriyorlar.
Ee, yapma bunu. Ağzıma bunu girdiğini düşünemiyorum bile. Boğulurum ya. Ah, bir daha geliyor bak. Hop, ay ne kadar pis bir şey bu, ne böyle ya? Lan mı burası? Aynen lım.
Lığım burası.
Lan burası. Oğlum beni niye ittirip duruyorsun ya? Şu uzaylılarla bir kapışabilir miyiz? Yusuf, uzaylıları merak ediyor musun? Acaba bizi kovalayacaklar mı? Bir dakika, nereye gittik? Konveyör belt diyor.
İkin, üçüncü bölüm.
Abi siz... Aha geldi. Ne diyorsun? O kadar kolay kurtarabileceğini düşündüm diyor. Düşündün mü diyor. Siburu kurtaracağını görüntüleyin. Aa ne ne? Ne yapıyorsun? Yeşile bak. Neye basıyorsun? O ne?
Bak.
otuz dört saniyem var diyor buradan kaçmak için. Oğlum çıksanız yukarı. Allah. Buradan çıkış yok. Ne yapacağız? Nereden çıkacağız? Ha, şunlardan kaçacağız, tamam. Bu çocuk burada durmasaydı çıkabilirdik biliyor musun? O çocuk orada durmuş, bir dakika. O nasıl çıktı?
on bir saniye kaldı. Çıkabilecek miyiz Yusroş? Ama bu çocuk burada niye çık durdu? Bir dakika, biz bunlardan kurtulacağız bence sadece ha.
Bence de.
Aynen, şimdi çıkabilirsin diyor. Oh be! Ben de o çocuk orada durdu, hiç çıkamayacağız zannetmiştim. O yakında çabucak kaç diyor. Tamam oğlum, beni bana ver kamerayı. Geliyormuş Yusra.
Ne?
Uzişko. Uzişko. Uzaylı yani, uzaylı. Kapattık burayı, tamam, aşağıya kapattık. Uzaylı geliyor. Ay, yere yerlere bir şeyler yapmış. Bu ne böyle Yusroş?
Sümükleri.
Yok ya, yemyeşil mi diyor?
Sümükleri böyledir.
Yani yemyeşil diyorsun ha uzaylıların. Bir dakika, şunlara basmak hiç istemiyorum. Abla sen ne yapıyorsun? Bu çocuk Abuzitin. Abuzitinmiş çocuğun. Ab sen ne yapıyorsun ya? Adam uçarak geldi. Asansör bile kullanmıyor. <laughs> Sağdan soldan. Oo! Anam biz dünyadan çok uzaklaşmışız.
Aa!
Kapıyı açsana oğlum. Kapıyı niye kapattın? Buradan diyor. E bunlar Türk.
Dünya.
Bunlar dünyalı. Ay bunun ne olduğunu konuşmak bile istemiyorum Müsrüş.
O ne?
Bir dakika, uzaylıymış o.
Uzaylı.
Küçük bir espri yaptım arkadaşlar. Siz duymadınız. Bir dakika. Kızım sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Oğlum yukarıdan gaz salımını bırakır mısın bak? Geçemiyoruz, farkında mısınız? Aa geçti, tamam. Çocuk ittirme.
Gaz salımı.
İt, it, oradan değil, buradan gideceksin.
Oradan, oradan uzay, oradan, oradan uzaylılar, oradan uzaylılar gaz, gaz vermiyor.
Oğlum beni takip et. Abuzitin. Ne yaptı? Koş oğlum, koş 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 koş.
<laughs>
Koş, devam et. Burası neresi böyle? Aman Allah. Hım dedim kapattı oğlum, kapıyı açar mısın? Beni çıldırtmayın.
Nefes almayacak.
Oba!
Nefes almayacağız. Burada nef burada nefes yok.
Tut nefesini.
<laughs>
Gittik. <laughs> Evet geçtik be. Mükemmel oğlum. Sen burada ne yapıyorsun? Biz doğru yere gidiyoruz. Sen ters yere gidiyorsun. Sen yapabilirsin ne diyor? Buraya geri dönemiyorsun. Buraya gelmi diyor. Hayır. Hayır adamım, kaçmamız lazım. Ya uzaylı sonu peşimizde. Kaç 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 kaç.
Yakalayamıyor ki. Yakalayamıyor.
Oba kaçtık. Bir dakika, yakalayamıyor kızım. Ben çok iyiyim çünkü. Bir dakika, çıkış buradaymış.
Uzaylı peşimize düştü. Yusuf nereden çıkacağız? Açtı. Evet doğru yerden. Çok çirkinsin tekli göz. Yeşil sümüklü. Sümükten o, tamamı sümük imalatı.
Sümükten yapılmış sanki.
<laughs> Gerçekten bunu demek istemem. <laughs> Uzaylıyı buraya mı sokmamız lazım? Ne diyor? Huri butonları tıklayabilirsin. Tamam. Tıkla tıkla bir şeyleri tıkla. Dünyaya götür bizi.
Şuna tıkla ya.
Onu tıklasana. Tamam tıkladık. Bir şey aktif olduk. Oha! Evet!
Kara delik.
Kara delik değil. Dünyaya gideceğiz. Hayır! Kara deliğe mara deliğe girmek istemiyoruz. Kara deliğe mi girdik? İyi diyor. Tamam diyor. Görebiliyorum diyor. Dünyayı görebiliyorum diyor. Evet diyor. Ada diyor. Cart diyor. Cürt diyor. Evet sonra. Bir dakika geldik mi? Sen dalga geçiyorsun. Mars'a geldik. Mars'a geldik. Yusra bak. Orada yer çekimi yok kızım. Böyle zıplıyorsun. Çok az var yani. Anladın mı? Bir gram böyle. Anlıyor musun?
Küçücük.
Nohut tanesi kadar. <laughs> Devamlı zıplıyorum bak. Oralara da şeyler gelmiş. Anlıyor musun? Taşlar maçlar çarpmış delinmiş oralar. Şunlar ne? Yusra onlardan sana yüzük yaparız kızım. Şunu ta- elmas gibi.
Ya keşke gerçeği bende olsa.
Ah ben sana alayım babişkom. Oba zıpladık. Nereye oğlum? Nereye başladık? Nereye gideceğiz? Buraya mı gideceğiz? Evet. O insanları öldürür diyor. Ne demek istiyorsun sen? Öldürme. Ha. Aşağı inerken aynı zamanda bunların üstüne gitmemiz lazım. Yoksa yakar. Nereye gideyim? Daha önce dev insanlar gelmiş. Çok önceden insanları kaçırmış bunlar. Abi kaç saatte ineceğiz ya? Ha? İneyim mi? İndim. Aa zıplayabiliyoruz.
Yer çekimi.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika burada zıplayabiliyoruz. Burada zıplamıyor. Yer çekimi gitti. Çekimsiz ortam. Ha! Oo ne oldu? Kolumuz bacağımız havada uçuyor. Yakalarsak monte edeceğiz ve kendimizi tekrardan insan yapacağız. <laughs> Paramparça olduk resmen ya. Oğlum dokunma bir yerlere bak. Her yere şey yapmışlar. Konuşmak istemiyorum ya. Ne oluyor burada, ne var? Aha bu ne?
Hayır.
Ha kapıyı açtık. Hmm, garip bir olay sanki. Buradan çıkmamız gerekiyor ama. Zıpla oğlum. Bir dakika yanlış yere zıpladık.
Hayır. Hayır.
Yerler kaygan diyor. Yerler kaygan değil. Yerler ölümcül yazacaksın oraya. Evet. Arkadaş sen benimle alay mı ediyorsun? Aa bir dakika.
Lava gelmişiz. Lava düşmüşüz.
Hadi oğlum. Oğlum hareket. Aa bir dakika.
Aa, bir dakika.
Nereye gidiyoruz?
E, gerçekten de
Böyle bir oyun olamaz ya. Ya gidiyorum Mars'a da yüzmeye mi gidiyorsun kardeşim? Dünyaya kaçmamız lazım bizim. Mars'a yüzmeye gittik kızım, bakar mısın? Bildiğin Mars'ta yüzüyoruz. Gerçekten ilginç değil mi?
çok ilginç.
Enteresan. Hadi çık oğlum, boğulacağız şimdi.
Mars'ta su olmaz ki.
Mars'ta su olmaz mı? Ben bilmem. Ben ben yapmışlar. Şuradan nereye gidiyoruz? Pis bir koku salınımı geliyor. Bir koku ne?
Anam Allah'ım, bu nasıl bir koku? Ya Rabbi, havalandırması herhalde. Marslıların yeri işte, konuşamıyorum. Anlayan anladı. Aha! Bir dakika, ışınlanma kapısı. Daha önce kaçırılan uzaylı dünyalılar burada kendilerine yer yapmışlar. Bizleri evet ne tamam görüyoruz bebeğim. Salla bizi dünyaya. Teleporta girdik.
Dünya, dünya, dünya.
Nereye geldik? Abi. Bak çıldırmak üzereyim ha.
Yeter artık, dünyayı gönder bize.
Tamam buradan gideceğiz. Bir dakika çıkacağız ya. Bir dakika o kara deliğe gireceğiz.
Kara delik.
Bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Özür dilerim diyor. Burada korkunç. Bana öyle bakma, bana bak uzaylı. Tek gözünü oyarım senin ha. Ne oluyor oğlum burada? Bir heyecan, bir atraksiyon, bir şeyler olmaya başladı. Bir dakika. Aha. Şimdi buradan kaçmamız gerekecek. Tamam. Bir dakika, bir zaman yarışım var burada. Ne oluyor? Kafamıza bir şey gelecek gibi geldi. Ne oldu?
Ne oldu?
Bir hareketlenme vardı.
Ya ne oluyor?
Kaçmamız lazım buradan. Yoksa ömür boyu uzayda kalacağız kızım. Bir dakika müzik mi?
Kalalım zaten. Burada su yok, yemek yok. Ne yapacağız?
Kızım ne su yok yemek yok.
Allah Allah.
<laughs> Nerede? Dünyada mı su yok yemek yok?
Ay burada.
Kızım burası dünya değil ki, burası uzay. Abicim bizi bırakın artık lütfen ya. Nereden? Şuradan. Aha. Ee, bir dakika kabine girdik. Bizi sallayın dünyaya. Hakikaten salladılar. Bak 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 bak.
Kara deliğe gireceğiz.
Aha. <coughs> Kara deliğe girdik. Hadi oğlum nereye geldik? Şş. Bana bak bana.
Allah Allah.
Oğlum nereye gittik biz?
Dünyaya geldik.
Güzel diyor dünya diyor. Tamam. Doğru görüntülü görmeyi tamam. Abicim bizi kapıyı açsana. Oğlum bizi dışarı çıkarın ya.
Allah Allah, çıkıyoruz işte.
Tebrikler. Kaçtın. Çıktık mı?
Çıktık.
Aa. Bitti mi?
Bitti, dünyaya geldik.
Vay, kazanan lider tablosu. Süper. Dünyaya geldik mi?
Kim? Kim o?
Biz yokuz listede. Bakayım Yusuf, Yusuf var mı? Çok hızlı bitiren arkadaşlarımız varmış. Arkadaşlar Yusuf'u uzaydan kurtardım. Bana teşekkür eder misin?
Baba beni kurtardığın için teşekkürler.
E ne demek kızım, her zaman sen benim kızımsın. Başımıza bir şey gelmeden hemen oyundan çıkalım. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmiş ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.